Vallahi Kayserispor saha içinde de saha dışında da çok büyük camia. Bizim şehrimizin göz bebeği, çok değerli bir incisi. Onun için isimlere takılmayın. Bugün biz oluruz, yarın bir başkası olur. Bu şehrin takımına en son hizmet eden belki kişi benim ama bana gelene kadar yüzlerce binlerce insan hizmet etmiştir arkadaşlar. Hiçbir şey Kayserispor'dan daha önemli ve daha büyük değil. İsimler geçici, Kayserispor kalıcı. Onun için hiçbir polemik oluşturacak bir cümle falan benden beklemeyin. Kayserispor'a hizmet etmek bir şereftir. Bu hizmetin devamı gerekiyorsa, bu varsa devamını da yaparız ama ben ilk genel kurullarda da dedim ki buraya hizmet edecek yeni yiğitler de bekliyoruz. Bu şu anlama gelmesin. Yani Kayserispor'a sadece başkan olarak hizmet edilmez. Bir başka kardeşimiz gelir, biz onun yanında hizmet etmeye devam ederiz. Biz Kayserispor sevdalısı ve gönüllüleriyiz. Onun için stres yok, kaos yok ama iyi bir Kayserispor var bundan sonra Allah'ın izniyle. Ona kenetlenelim. Kayserispor'umuzu desteklemeye devam edelim.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.